Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, soru cevap videosu çekeceğim. Uzun süredir çekmiyordum. E, bugün çekeceğim. <laughs> Konuşamadım. Neyse. Bugün evet dediğim gibi soru cevap videosu çekeceğim. E, benim hakkımda bazı kişisel veya özel, kişisel özelliklerimi söyleyeceğim. İşte beni tanımanızı, tanımanız için, yani daha iyi tanımanız için benim hakkımdaki <laughs> birkaç şeyi söyleyeceğim. Ee, bir de bir de alta Instagram'ımı bırakacağım. Instagram adresimi. Oradan da beni takip edip e, sorularınızı bana yazabilirsiniz. Ben hepsini toplayıp burada tekrardan soru cevap şeklinde sizlerin sizlere cevabını vereceğim. Şimdi ilk olarak yani ilk e, ilk olarak ben nerede doğdum, nerede büyüdüm veya başımdan neler neler geçti hepsini anlatacağım. İnşallah hepsi de e, videoya sığar. E, umut ediyorum. İlk olarak ben İstanbul'da doğdum arkadaşlar. İstanbul'da doğdum, İstanbul'da büyüdüm. Yani doğduğum zaman e, Büyükçekmece, işte İstanbul Büyükçekmece taraflarındaydık sanırım. Öyle hatırlıyorum çünkü anneanneme sorduğumda öyle dedi. İşte İstanbul Büyükçekmece'de Büyükçekmece'de bir hastanede doğmuşum herhalde, bilmiyorum o hastanenin adını falan. Sormadım. E, sorsam da burada zaten söyleyemem, biliyorsunuz. Ondan sonracığıma e, ben doğduktan dokuz doğdum, evet. Doğduktan sonra işte bir anneanneme bir bize gidip geliyormuşuz. Yani anneannemlerle hiç şeyimiz şey yapmamış. Ben sürekli anneannemlerdeymişim. Hiç böyle evde takılmıyormuşum. Annem vergi dairesinde e, memur olduğundan dolayı ben e, sürekli anneannemlerde, anneannemler bana bakıyormuş. Annem çalıştığından ve evde bakıcı olmadığından dolayı. Neyse ondan sonra e, işte böyle dokuz ay falan geçmiş gitmiş işte. dokuz aylıkken veya sekiz aylıkken tam orasını bilmiyorum. Bir bakıcı tutmuşlar herhalde bana.
Ee, bunu anlatırken çok kötü oluyorum. Gerçekten beni çok kötü üzüyor, yani üzen bir olay. Ee, bana bakıcı tutmuşlar. Ee, bakıcı da beni düşürmüş arkadaşlar. Yani bilmiyorum artık kasti mi yoksa kaza mı bilmiyorum yani. Ama e, ben yatak odasında annemin yatağında yatarken e, içeri gitmiş mutfağa herhalde. Ve benim hiçbir yerime hiçbir şey koymamış yani, işte yastıkta şuydu buydu düşersen bir şey olursa diye koymamış. Ve beni böylece bırakıp gitmiş. Sonra ben işte yaramazlıklar peşindeyken, işte hareket ederken küt yere düşmüşüm ve beyin kanaması geçirmişim. Bunu niye anlatıyorum bilmiyorum. Ama bu olay beni gerçekten çok çok ve çok üzüyor. Yani benim böyle bir hastalık geçirmem beni gerçekten çok üzüyor. Ben çok kötü oluyorum yani bunu hatırlayınca. Yani böyle tüylerim diken diken oluyor şu anda aynı. Ee, işte dediğim gibi beyin kanaması geçirmişim. Bir sürü ameliyatlar, bir sürü doktorlar, her yani bakmışlar sürekli. Sonra işte doktorun, doktorların hepsi, hiçbiri, yani hepsi umut yok, bekleyin, sadece bekleyin, umut yok diyorlarmış. Yani ben ölüyormuşum bir nevi arkadaşlar. Ee, işte böyle bir hafta, bir ay falan uzamış sanırım. Tabii ben bu sırada komadayım yani. Hareketsiz ruh gibi, ölü gibi yatıyorum. Neyse sonra e, babam An- Ankara'yı aramış. Ankara'yı aradıktan sonra işte Ankara'dan doktor gelmiş benim ameliyatımı yapmak için herhalde. O ameliyatı yaptıktan sonra, tabii o ameliyatı yapmadan önce bir sürü ameliyata girmişim ben. Neyse işte doktor gelmiş, işte ameliyatım e, yapılmış falan filan. Bir dakika. Geldim. Nerede kalmıştık? Ameliyatımı yapan doktor gelmiş. Sonra işte e, Ameliyatım yapılmış. Doktor demiş ki işte bekleyeceksiniz, sadece bekleyeceksiniz demiş. Neyse işte beklemişler falan filan. Ben uya ben e, gene aynı ruh haline yatıyorum. Ruh gibi yatıyorum tabii. Hiç böyle bir belirti yok. Hiçbir şekilde hiçbir şey, belirti göstermiyorum böyle yaşadığıma dair. Yani yaşıyorum aslında ama böyle e, uyanmaya dair hiçbir belirti yok. Neyse sonra benim anneannem gelmiş. Anneannem olayı duymuş. Ona yaşlı olduğundan dolayı en son haber vermişler sanırım. Yani en son dediğim işte ameliyat olmuş, şu olmuş, bu olmuş. Sonra haber vermişler. Çünkü yaşlı ya arkadaşlar. Size de zaten gösterdim, video çektim. Yaşlı olduğundan dolayı işte kaldıramaz diye ameliyat olmuşlar, bitmiş falan filan. Sonra söylemişler. Neyse işte anneannem gelmiş böyle bir çığlıkla Fatma Nur diye bağırmış. Fatma Nur diye bağırınca ben direkt uyanmışım. <laughs> Gerçekten kıpkırmızı şey, bakayım, kıpkırmızı oldum. Yanıyor şu an buralarım gerçekten. Neyse işte ben uyanmışım falan filan, tabii saçlar hep gitmiş. Sonra beni eve götürmüşler. Ben dokuz on yaşıma kadar anneannemde kalmışım. Ve e, o beni düşüren kadın da ölmüş. Benim gibi yani. Beyin kanaması geçirmiş ve ölmüş. Ee, ben bunu niye anlattım? Hiçbir fikrim yok. Yani gerçekten sadece paylaşmak istedim. Ve ben bunu anlatırken gerçekten çok kötü oluyorum. Yani öyle böyle değil. Hani bunu daha detaylı anlatırdım ama gerçekten yani detayına inersem e, duygulanıyorum, kötü oluyorum. Çünkü yani sonuçta mucizevi bir şekilde ölümden dönüyorum. Gerçekten çok kötü bir şey bu. İnşallah hiç kimsenin başına gelmez. İnşallah herkes e, sağ salim <laughs> hayatına devam eder. Hastalıksız, hasta olmadan devam eder.
Ee, bunun dışında işte liseye gidiyorum. Lise son sınıfa geçtim. Lise son sınıfa geçtim. Ee, adım Fatma Nur. Yaşım on sekiz. yedi Eylül iki bin iki doğumluyum. T C kimlik numaramı veriyormuşum. <laughs> Neyse işte yedi Eylül iki bin iki doğumluyum. Lise sona gidiyorum. Şu an Heybeliada'da yaşıyoruz. Yani burada ben anneanneme geliyorum sadece. Heybeliada'da yaşıyoruz. Oraya geçiş yaptık. Zaten söylemiştim. Ondan sonra e, derslerle hiç aram yoktur. Ama yani okumayı çok istiyorum. O kadar çok <laughs> istiyorum ki inanamazsınız. Yani böyle üniversiteye gitmek çok istiyorum. Ama gidiyorum da aslında. <laughs> Şu an dediğim gibi lise sondayım. Ama derslerle o kadar aram kötü ki yani Türkçe tamam gene iyi ama matematik, fizik, biyoloji, kimya, coğrafya gibi hiçbir dersler, yani o gibi derslerle hiç aram yoktur. Ki zaten lise sonunda öyle dersleri işlemiyoruz. Fizikte, kimyaydı, coğrafyada falan işlemiyoruz. Bizim zaten bölümümüz konaklama arkadaşlar. Turizm ve konaklama olduğundan dolayı biz ee, e, biz öyle şeyler izlemiyoruz. Şeyde, o tür dersleri artık görmüyoruz son sınıf olduğumuzdan dolayı. Ee, gördüğümüz dersler işte matematik, Türkçe, ee, işte konaklama. Bunlar yani matematik, Türkçe, konaklama. Zaten konaklamanın bir sürü şeyi var. İşte otelde şeydi, şuydu, carttı, burt falan filan. Araştırın bunu. Hiç <laughs> konuyu dağıtmak istemiyorum. Bir de o kadar bölüm var ki konaklamayla alakalı. Konaklamayı gerektiren bölümler var ki o kadar konuşamadım. Neyse o kadar bölüm var ki diyeyim, devam edeyim. Ben bile artık ismini unutuyorum. Rezervasyon var mesela. Ee, sonra işte oda temizlerken ne yapılır nedir onun dersi var. Her şeyin şeyi dersi var. İşte bunları iş-, işliyoruz. Ondan sonra cima Ee, dediğim gibi annem memur. Ben nasıl bir kızım? Videoyu bu, videoyu bu saate, yani bu dakikaya kadar izleyen arkadaşıma şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve seni gerçekten seviyorum. İkinci olarak da ben nasıl bir kızım? Çok duygusalımdır. Gerçekten aşırı duygusalımdır. Yani böyle en ufak bir şeye ağlarım. En ufak bir şeye kırılırım. Çok aşırı duygusalım. Aşırı utangacım. Yani e, şöyle, utangaçlık şöyle. E, <laughs> utangaçlık e, şu an bile zaten söyleyemiyorum. O <laughs> derece yani. Şu an nasıl konuşacağımı bile bilmiyorum. O derece şöyle, şu an bile yaşıyorum o utangaçlığı. Yani kimseye hiçbir şeyi böyle rahatça anlatamıyorum. Anlayabiliyor musunuz? Hiç kimseye hiçbir derdimi rahat bir şekilde söyleyemiyorum yani. Bu tarz utangaçlıklardan bahsediyorum. Ee, kimseye açık açık hiçbir şey söyleyemiyorum. Hiçbir şekilde hiç kimseye açılamıyorum. Böyle içime kaldı, böyle içimde böyle <laughs> birikiyor her şey. Bazen çocuklaşıyorum, bazen ciddi bir olgun oluyorum.